Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Rab, Ya Bedi, ey alemi müthiş güzellikleriyle halk eden, Ya Sani, her şeyi müthiş bir sanatla inşa eden, Ya Bani, her şeyi bina eden, var eden, bizi yoktan var eden, alemi yoktan var eden, Hazreti Adem'i yoktan var eden, herkesi sonsuz lütfuyla, keremiyle, merhametiyle yoktan var eden Allah'ım, Hazreti Adem'den bugüne kadar gelen peygamberlerin, onların etrafındaki talebeleri, sahabeleri, havarileri, onların arkasından gelen tabi'in, tebe-i tabi'in, evliyalar, asfiyalar, aşıklar, zahitler, takiler, rakiler, sacitler, saimler, küfre karşı çekilmiş kılınç olan Halitler, Aliler, Ukkaşeler, Ebu Talhalar, seccadeyi hıçkırıklarıyla ıslatan Rabi Adviyeler, İbrahim Ethemler, Şakiki Belhiler, Süfyan-ı Sevriler, tasarrufu badel memat devam eden Hayati Harraniler, Maruf-u Kerhiler, Abdülkadir Geylaniler, Hasan-ı Harakaniler, arkalarından milyonlar müridi yürüten Ahmed-i Rufailer, Ahmed-i Desukiler, Mevlana Celaleddin Rumiler, Şah-ı Nakşibendiler, İmam-ı Rabbaniler, Hiçbir şeylerine güvenmediler. Senin kapını çaldılar. Senden başka gidilecek kapı yok. Sırtımda günahın, sırtımda vebalin, sırtımda dünyaya dalmanın, dünya ile meşgul olmanın, ukbadan uzaklaşmanın, melaikeyi, ecdadı üzmenin, ruhanileri üzmenin, şeytanı, nefsi, habis ruhları sevindirmenin vebaliyle huzuruna geldim diyorum dediler. Senin rahmet kapını çaldılar. Boyunlarını büktüler. Birisi yıllar sonra terk ettiği babasının evine dönüyor. Bir adam, yanında küçük bir çocuğu, teşbihte hata olmaz. Baba diyor, biliyorum, giderken dönmeyeceğim diye ağır, ağır laf etmiştim. Hanımım vefat etti ve ben de kanserim. Altı ay ömrüm var. Şu yedi yaşındaki Sabi'nin senden başka kimsesi yok. Günah yığınları içindeyiz. Dünyaya daldık. Yedik, içtik, eğlendik. Nefsani hazlarımızın peşinde koştuk. Yaş ilerliyor, saç ağarıyor, yüz buruşuyor. Akibet endişesi, istikbal endişesi iliklerimize kadar işliyor. Eynel mefer, nereye kaçayım? Nereye kaçalım? Nereye gidebiliriz ki? Ölümü senden başka öldüren mi var? Öleni senden başka dirilten mi var? Senden başka kabri olan mı var? Senden başka haşrı olan mı var? Senden başka mahşere toplayan mı var? Senden başka hesaba çeken mi var? Çekecek mi var? Senden başka uçmak ve sakarı, cennet ve cehennemi olan mı var? Kendi namıma utanıyorum. Hicap duyuyorum.
Senin razı olacağın bir kulluk yaşayamadım, yaşayamıyorum. İslam coğrafyası olarak da herkes benden iyi olsa da senin rızanı kazanacak bir kulluk yaşadığımız söylenemez. İslam'ı bütün cihana ilan etmeliydik. Bir Müslümanın saçına bir müşrik dokunduğunda gök kubbeyi başlarına yıkmalıydık. Bir mazlum küçük bir kız çocuğu hıçkırıklarla ebi ebi diye haykırırken, ağlarken kardeşim, evladım deyip orada olmalıydık. Sen insanlığı yaratırken meleklerin istiskaline, istifhamına, sualine göreceksiniz demiştin. Gerçi peygamberler, gerçi evliyalar, gerçi gaziler, şehitler, ruhaniler insanlığın yaratılmasındaki hikmeti ortaya koydular. Fakat çoğumuz itibariyle bu da kayıp, bu da kayıp, bu da kayıp denecek aşağılara düştük. İki milyar Müslümanız. İki milyon çapulsuzun oyununa geliyoruz. İki milyar Müslümanız. Yüz bin çapulsuzun oyununa geliyoruz. İnsanlık da perişan. Elleri böğründe, gözlerinde manasız bakışlar. Ölüm dediğin zaman korkuyor, kaçıyor, ürperiyor. Çözememiş, ne yapsın? Ona el uzatamamışız. Ona uzatacağımız eller beş yüz bin kahvede taş döşemekle meşgul. Ona uzatacağımız eller elinde kumanda kanaldan kanala geçmekle meşgul. Fazilet nedir? Diğer gamlık nedir? Kahramanlık nedir? Ecdadın, Müslümanlığın, insanlığın hayatını kurtarmak için hayatını istiskal edip Cehennem olsa gelen, cehennem olsa gelen, Akif'in tabiriyle göğsünde söndürür, gülerek karşılar. Ölümü gülerek karşılayan, ölümü gülerek karşılayan bir ecdadın evlatları, bu kadar aşağılara düşmemeliydik. Bu kadar imkan elimizde varken, kafir bu kadar rahat tuzak kurmamalıydı. Allah'tan korkandan mahlukat korkar. Demek ki havfullah, haşyetullah, Allah'a karşı ittika içimizde oturmamış ki, en küçük gücü eline geçiren karşımızda bizimle oyun oynuyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin, sen bir topluluğu seversin. O topluluk küfre karşı çekilmiş kılınç, müminlere karşı şefkat ve merhamettir. Müminin yüzüne tebessüm eder, inşiraha getirir. Sen o topluluğu seversin. Milyonlarca evladını senin uğrunda kurbanlık koyun gibi kesen, kanıyla Fırat ve Dicle'yi dolduracak kadar bu din uğruna fedakarlık yapan bir milletti. Bütün mazlumların, mağdurların, boynu büküklerin ümit beklediği, gelirse bir onlardan hayır gelir dediği bu millet, bu aziz, asil Kur'an'a bende millet, dininden uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Ruhu öldürülmeye çalışılıyor yüz yıldır. İçini dolduramıyor. Meramını ifade edemiyor. Ne diyeceğini bilmiyor.
En cahil dediğin, en alim deyip arkasından koşturtturup bir çölde susuzluktan ölüme terk eden zalimin milyon katı önünde senin dinin için, senin kitabın için hak, peygamberin için tankın karşısına çıkıyor, tüfeğin karşısına çıkıyor, helikopterin altında, uçak bombalarının altında ezanlar susacaksa, Kur'an susacaksa, minareler yıkılacaksa, git son yongam git, ya gazi ol ya şehit diyen anasının kulağına fısıldadığı, kalbinde bir fide olarak büyüttüğü mananın arkasından koşuyor. Bir küçücük çocuğun boyun büküşü senin merhametini celbeder Allah'ım. Bir zavallı ihtiyarın masum, mahzun, mahcup, garip, boynu bükük, böyle olmasını ummazdım diyen bakışı, kalp burkuntusu, hicranı diyemedi. Ama sahibim var, malikim var. Öyle beni yarattı. İman et dedi, iman ettim. Son din bu dedi, girdim. Beni yalnız bırakmayacak. Nehirden geçerken boğulan evladı, kocası, anası, bombalanırken masum, mahzun, mana veremediği bakışı, ben ne yaptım sana? Babam ne yaptı size? Anam ne yaptı size? Bir küçük abla arkasında beş çocuk. Bunlar iç alemlerinde sana karşı ciddi bir yönelişle Allah'ım sahibimiz sensin, malikimiz sensin, koruyucumuz sensin.
Kafir tuzak üstüne tuzak kuruyor. Plan üstüne plan yapıyor. Zavallıların kanı üstüne menfaatini planlıyor. Bizim firasetimiz yetmiyor Allah'ım. Basiretimiz yetmiyor Allah'ım. Bir tuzaktan kaçarken başka tuzağa düşüyoruz. Bir tuzaktan kaçarken başka tuzağa düşüyoruz. Raşid sensin, Hadi sensin, Saik sensin, Şahik sensin. Ne olur, ne olur. İnsanlık bitti. Müslümanlar bitti. Mazlumin ağlıyor. Mağdurin ağlıyor. Bir Yusuf'una Hazreti Yakup hicranlarla duvardan ses getiriyor. İnneme eşku bethi ve huzni ilallah diyordu. Yüz binlerce Yusuf, yüz binlerce Ayşe, yüz binlerce Fatıma, yüz binlerce Kerbela'nın Hüseyin'i diri diri derileri yüzülüyor. Fırat'a atılıyor, Dicle'ye atılıyor, Myanmar'da atılıyor. İmdat et Allah'ım, lütfet Allah'ım, ikram et Allah'ım, ihsan et Allah'ım, zaten ediyorsun da sebep halk et. Bir devlet adamımızın dediği gibi mazluma, mazluma, mağdura, muhacire, ezilmişe, horlanmışa sahip çıkacak güç ver, imkan ver, kudret ver, firaset ver Allah'ım. Samimi insanlar, hasbi insanlar, ümmeti Muhammed'in başında samimi, hasbi insanlar istihdam et, firasetlerini aç, tedbirlerini sen alıver Allah'ım. Kafirin içine bir korku sal, birbirlerine düşür, tuzaklarını başlarına yık. Mazluminin, mağdurinin duasını en hasbi, en samimi dua ile. Hak dostları şöyle diyorlardı.
Allah'ım senden başkasına ümit bağlamayacağımız, sadece sana teveccüh edeceğimiz bir hal ihsan et. Tüm alem İslam şimdi bu halde Allah'ım. Hiçbir yerden medet yok. Hiçbir yerden ümit yok. Haçlı ordular yine sırtlan gibi saldırıyor. Dostum diyen bir başka yerden hançer vuruyor. Senden başka himaye edecek, inayet edecek, yol gösterecek kimsemiz yok. Ne olursun kafirin zalimane, hainane, hasımane tedbirine bizi muhtaç eyleme Allah'ım. Efendimiz sekiz yaşındayken, dokuz yaşındayken amcası Ebu Talip ticarete gidecekti Şam'a. Yeğeni Muhammed'i gözü gibi sevdiği, gözünden sakındığı Muhammed'ini bırakıp gidecekti. Şöyle mahzun, münkedir bir bakış baktı Habibin. Amca dedi, ne anam var ne babam. Senden başka kimsem yok. Beni kime bırakıyorsun? Bırakmadı, bırakmadı amcası, bıraktırmadın Allah'ım. Taif'te taşlanınca boynu düşüverdi yetimin, öksüzün. Allah'ım dedi, İmdad eder diye geldiklerim arkalarını döndüler. Taşladılar, tükürükler attılar, dikenler savurdular. Bir bitik, bir kaçkın. Üzüm bağına sığındı, boynunu büktü. Dedi, Allah'ım beni kime bırakacaksın? Perişaniyetimden, perişaniyetimden memnun olacak düşmanıma mı? Eğer sen razıysan hepsine razıyım dedi. Boynunu büktü. Allah'ım kendinden başka kimseye muhtaç eyleme. Hazreti Ömer gibi, Ömer İbni Abdülaziz gibi, Yavuz Sultan gibi, Abdülhamit Han gibi firasetli, dirayetli, senin himayende dünyanın tuzaklarına karşı meydan okuyacak İstidat ver idarecilerimize. İmkan ver idarecilerimize. Tedbir ikram et idarecilerimize. Razı olacaklarınla senin rızana koşturacak, ümmet arkasından taşıyacak, sevdiğin kahraman idarecilerle bizim önümüzü aç Allah'ım. Küfre karşı müminlerin imdadına lütfunu saç Allah'ım, amin. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bi hürmeti Muhammedin. Amin, amin, amin.